Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un eski eşi Mihre Mutlu'dan yeni görüntüler geldi. Mihre Mutlu kendi görüntülerini Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Mihre Mutlu hakkında yeni videoları izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.